Oyumu hangi partiye veririm biliyor musunuz? Tayyip Erdoğan'ın karşısında kim varsa ona veririm. Yani bir çöp tenekesine bile oyumu veririm.
Çok parti var. CHP var, İYİ Parti var, Refah var,
Tabii ki CHP'ye vereceğim.
CHP'ye oy veririm.
Neden CHP?
Çünkü daha adaletli olacağını düşünüyorum.
O CHP'ye veririm.
AK Parti Bey.
Pardon AK Parti. Neden AK Parti efendim?
AK Parti.
Birazcık çekilme şansınız var mı? Kamera önündeyse kusura bakmayın.
Seviyoruz AK Parti.
Sevdiğiniz. Maltepe'de mi oturuyorsunuz efendim?
Evet.
Değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün size Maltepe ilçesine sesleniyorum. Maltepe'deki seçmenlerimize bu hafta sonu bir genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. İyi seyirler.
İyiyim, teşekkür ederim.
Efendim bugün Maltepe'deyiz. Bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Tabii ki oyumu hangi partiye veririm biliyor musunuz? Tayyip Erdoğan'ın karşısında kim varsa ona veririm. Yani bir çöp tenekesine bile oyumu veririm.
Çok parti var. CHP var, İYİ Parti var, Refah var, Cumhuriyet Halk Partisi.
Tabii ki CHP'ye vereceğim.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Neden Cumhuriyet Halk Partisi? Çünkü şu an ülkenin ekonomisi gayet ortada.
AK Parti uçurduk diyorlar. Yol, köprü, baraj, İHA, SİHA diyorlar.
Bizi uçurdu ama ekonomik kriz açısından çok güzel uçurdu. Mesela ben evime kıyma alamıyorum, et alamıyorum. Alamıyorum. Önceden alıyordum.
Çalışıyor musunuz, ev hanımı mısınız?
Şu an çalışmıyorum, iş de bulamıyorum. Annemin bir emekli maaşı var. Yani geçinemiyorum. Faturalarımı geriden geriye ödüyorum. Hala bir borcum var. Bir tanesini ödüyorum. İnanılmaz zor. Yani ben iki kişiyken evim kira, faturalara yetişemiyorum, iş bulamıyorum.
Daha yüksek, evet.
Yine ev sahibimiz uyguna bir kira Aldı ama yani şu an ben neredeyse açlık sınırında gibi bir şeyim.
alıyor.
Ki iki maaş girmesine rağmen eve.
Olsun, iyiyim.
Bu hafta sonu seçim olsa oyu kime vereceğiz efendim? Genel seçim.
Genel seçim olsa kararsızım ama Kılıçdaroğlu'na veririz herhalde.
Tamam, CHP. Efendim, bu hafta sonu ülkece sandığa gitsek oyumuzu hangi partiye vereceğiz genel seçim?
CHP abi.
Neden CHP efendim?
Seviyorum ondan.
Tamam.
Yalan söylemeyin, hırsızlık yapmayın.
Şu anda kararsızım.
Tamam.
CHP'ye vereceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi. Maltepe'de mi oturuyorsunuz?
Bağlı. Küçük Yalı.
Neden CHP efendim?
Çünkü iyi yönetilmediğimizi düşünüyorum.
Valla ben iyiyim.
Bu hafta sonu sandığa gitsek kime oy vereceğiz efendim?
Valla AKP'ye vermeyeceğim. Belli.
Tamam, ama sorumuz AKP'ye vermesin değil. Kime verirsiniz?
CHP veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi. Burada mı oturuyorsunuz?
Evet.
Neden CHP?
Şu anda halkın yanında olabilen tek parti.
Tamam.
Daha karar vermedim.
Tamam.
Siz nasılsınız?
İyi olacağız inşallah. Bu pazar seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz efendim? Genel seçim. Gizli.
AK Parti.
Neden Adalet ve Kalkınma Partisi efendim?
Yaptığı hizmetlerden dolayı.
Tamam. Maltepe'de mi ikamet ediyoruz?
Evet evet.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden CHP?
Adaletin olacağı bir ülke olarak düşünüyorum. Evet.
Maltepe'de mi oturuyorsunuz?
Maltepe'de oturuyorum.
Tamam. Bu pazar günü seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Çünkü dürüst, söylediği sözleri hepsini yapıyor.
Maltepe'de mi oturuyorsunuz?
Evet.
İyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ben de iyiyim. Bu hafta sonu bir seçim olsa efendim oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Genel seçim.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim.
Neden CHP efendim?
Neden CHP diyeceksin? Şu andaki hayat pahalı ve insanların, gençliğin hayatı öldü. Ben emekli bir insanım.
Peki CHP gelirse ekonomi düzelir mi sizce?
Şimdi CHP gelirse ekonomi derken bizim amacımız CHP değil. Ben kendim bundan önce hep AK Parti'ye veriyordum. Bizim amacımız şu: ucube sistemde kurtulmak. Tek kişilik sistemde kurtulmak. Zaten şu anda
Ne zamana kadar AK Parti'ye veriyordunuz efendim?
ben daha geçen yılda, yani geçen seçimlerde de Ahmet Davutoğlu'nun girdiği seçimde dahi ben o zaman AK Parti'ye vermiştim. Ama şu anda
AK Parti yok artık.
babam mezarda kalksa AK Parti'ye yok, düşünmüyorum. Ama düşünürüm. Nasıl düşünürüm? Yine AK Parti düşünürüm. Bu başkanlık sistemi bittikten sonra, parlament sisteme geçildikten sonra, Türkiye istikrar ve güven geldikten sonra ben tabii tekrar AK Parti'ye dönebilirim.
Hangi parti? Tayyip'e veririm. Kime vereceğim?
AK Parti'ye. Peki seçim olsa kime oy vereceğiz ablacığım?
Neyiz?
Genel seçim.
Tabii ki reise vereceğiz.
Peki neden AK Parti?
Her şey ortada.
Her şey, fiyatlar yüksek, ekonomi, kiralar arttı, evler arttı.
Ama olsun AK Parti. Hayır yani onu AK Parti ile Ale Parti'ye bağlamayacaksın onda.
Bana mı bağlayacaksın?
Ay bazı şeyleri de ev sahiplerine bağlayacaksın. Hani
Ama ev sahipleri 3 sene önce ne yapmadı ablacığım?
Ev sahibi hemen çıktı yükselince.
Ben İYİ Parti'ye veririm.
İyi Parti. Peki efendim.
Kendi kendime.
Kendiniz
Ancak karnımı doyuruyorum.
Var mı?
Ancak karnımı doyurayım, ben bana vereceğim.
Parti var ama.
Bu ne partisi abi ya? Hangisine veren ben?
Bilmiyorum, yok mu parti?
Ha sen hangisini tercih ediyorsun bana?
Ama ben söylemem ki.
Söylemen lazım.
Ben muhabir.
İşte ben kendi kendime vereceğim. Kimse yok.
Hürmetlerimi. İyi değiliz, iyi diyelim iyi olsun. İyi değiliz, iyi diyelim de iyi olsun. Hangi kanal?
İstanbul TV. Bak sohbet bile edemiyoruz. Az mı etmemiz lazım.
Tabii etmemiz lazım.
Efendim
Bana rahatlıkla her soruyu sorabilirsin.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Bu hafta sonu sandığın başına gitsek oyumuzu hangi partiye vereceğiz efendim?
Ben Millet İttifakı'na vereceğim abi.
Şimdi hangi parti efendim?
CHP vereceğim. CHP.
Bir gerekçeniz var mı? Neden CHP efendim?
Efendim?
Neden CHP?
Abi bir denenmeli yani bu başarıyı bu yani CHP taze kan diyaloguyla, insanlığıyla, Kemal Kılıçdaroğlu'nun girişimleri, insan sevgisi tartışılmaz yani.
Tamam.
Ya bu yani 20 senedir bunlar, bir de onlar gelsin abi, olur mu öyle şey?
Tamam. Misiniz?
Teşekkür ederim.
Maltepe'de mi oturuyoruz?
Maltepe'ye yerleştim, yeni yerleştim.
Nerede?
Süreyya plajında. Karadenizliyim.
Trabzon'dan mı geldiniz oradan mı? Nerede? Karadeniz?
Kökenim Trabzonlu ama Sinopluyum.
Sinop'tan mı geldiniz buraya?
Yok, Avrupa'dan.
Tamam. Efendim bu pazar günü seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
CHP'ye veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Bir gerekçeniz var mı? Neden CHP efendim?
Şimdi şöyle bir şey, AKP kazandığı zaman da çok gururla tebrik ettim hemşerimi. Ama şu anda CHP'nin
Geçen 20 yılda yapamadım efendim. Yapamıyorum şu an artık.
Ya bu hayat pahalılığına inan euro bile dayanmıyor. Yani euro bile dayanmıyor.
Ben bile isyan ediyorum diyorsunuz. Euro ile maaş alan birisi olarak.
Evet, Almanya'da ben her gün 100 euro mu yiyorum? 100 euro yesem aç kalırım. Ama burada ben 100 euro bozduruyorum. Akşam eve gidesiye kadar yetmiyor. Eğer bir de yemek yersem.
Vallahi hiçbirine.
Gitti.
Hiçbir umut yok abi.
Nasıl olacak? Sen vermesen ben vermesem nasıl yönetileceğiz?
Abi versen de çalıyor, vermesen de çalıyor. Zaten ne yapmayı düşünüyorsun ki? Yok abi, bitti.
Hanımefendi soralım, o yok.
Şu an kararsızım.
Yarın olsa yine mi kararsız?
Şu an çok kararsızım. O kadar
Daha önce verdiğiniz parti kimdi peki? Bazen diyorlar kararsız olsa önceki
çok çeşitli değişik partilere oy kullandık.
En son?
En son verdiğim vallahi
genel seçimde yani 2018'de.
2018'de MHP'ye verdik.
Ben tahmin edemem ki verimi.
Yok ki oyunuzu kime vereceksiniz siz? Yarın seçim olsa.
Ben mi?
Evet.
AKP veririm ben.
AKP'ye verirsiniz.
Evet.
Vereceksiniz AK Parti'ye.
Evet.
Tamam.
Pazartesi ben AK Parti'ye veririm. Kime vereceğim başka?
Evet.
Şu kadarcık ilaca 50 milyon dediler.
E tamam, sen AK Parti'ye yarın 100 lira olacak. AK Parti'ye vermeye devam et.
Diyeceğim.
Yarın 100 lira olsun. Hem itiraz
Seçim için ne diyorlar? Her şey düzelir.
Düzelir mi?
Düzelir.
Tamam. Bu pazar günü seçim olsa bir genç olarak hangi partiye oy verirsiniz?
CHP'ye oy veririm.
Neden CHP?
Çünkü daha adaletli olacağını düşünüyorum ve şu an mevcut sistemden memnun değilim.
Tamam. Maltepe'de mi oturuyorsunuz?
Maltepe'de oturmuyorum, Pendik'te oturuyorum.
Pendik.
Kime mi? Recep Tayyip Erdoğan'a.
Neden AK Parti?
Ben ondan önce de şey ettim. Benim bir tane çocuğum var şimdi 20 yaşında.
AK Parti ile doğmuş.
Yok, AK Parti'den önce doğdu çocuğu.
Yok, 20 yaşındaysa AK Parti
Ya 20 veya 24. Zeynep Kamil'den hastaneden aldım, yangın kapısından kaçırdım.
Tamam. Niye?
He.
Sigortan yok muydu?
Sigortam yoktu, sigortam da yoktu, param da yoktu.
Bugün sigortan yoksa yine para ödüyorsun. Değişen bir şey yok ki, sigortan olaydı.
En azından kaçırmıyor. Benim yeğenim doğdu, para sigortası yoktu, kaçırmadı hastaneden.
Nasıl oldu, ne dediler?
Dediler hele devlet bir şekilde yardımcı olur, hele git dediler. Rehin almadılar ama.
Rehin almadılar.
He, rehin almadılar. He. He. Bundan ben İstanbul'a geldim, Sivas'tan geldim, 31-40 sene oldu. 2001 yılında minibüs parasını bulup da Fındıklı'dan Bostancı'ya tren istasyonuna inemedim.
Abi sen demek çok fakir misin? Şimdi zengin olmuşsun, çalışmışsın, zengin olmuşsun.
O zaman daha çok çalışıyordum.
Öyle mi?
He.
Para yoktu.
Para yok.
Peki efendim, AK Parti'ye yazdık.
Belli oyumun gideceği yer benim.
İşte biz bilmiyoruz.
Elbette ki.
Hangisi söyleyin?
Altılı grup.
Altılı grup. İçinde hangisi?
Evet.
CHP, İYİ Parti, Altı Parti hangisine yazdık?
CHP'ye vereceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık.
Evet.
Maltepe'de mi oturuyoruz efendim?
Evet.
Pazar seçim olsa, biraz aç kameranı görürsün. Biraz aç lütfen. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksiniz?
Kadına vereceğim.
Meral Akşener'e. Cumhurbaşkanı seçmen.
Öğrenci. Nasıl öğrenci olmak zor mu kolay mı?
Çok zor abi. Ne?
Öğrenci olmak zor mu kolay mı?
Çok zor. Vallahi yemek parası yok.
Kaçıncı sınıfa gidiyoruz?
9.
9. Bu sene seçim olsa kime oy vereceğiz?
Kimseye.
Dur ama.
Bilmiyorum.
Kararsız.
Ya ben de kararsızım ama malum parti.
Bu zamana kadar AK Parti'ydi. Bundan sonra kesinlikle tek partide kalsa vermem.
AK Parti'nin en kızdığın şey ne oldu AK Parti? Niye vazgeçtin?
Abi yani yaşam zorluğu. Bak ben taksicilik yapıyorum. Gerçekten yani yakıta bakar mısın? Her şey yakıta bağlı zaten.
Doğru.
Yani her şey yani her şeyimiz yakıtla geliyor.
Şeyin başı yüksek. Parti artık AK Parti artık vermiyorsun, hangisine vereceksin?
Abi verirsem yani vermek ya İYİ Parti ya CHP'ye vereceğim.
O zaman İYİ Parti diyelim. Cumhurbaşkanı nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
İmamoğlu'na vereceğim. Cumhuriyet Halk Partisi falan. Tabii ki.
Cumhurbaşkanı bir bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin?
HDP'ye vereceğim abi.
HDP. Pazar günü bir erken seçim olsa kime oy vereceksiniz?
CHP'ye.
CHP'ye.
Ne soracağım?
Bu pazar günü seçim olsa kime oy vereceğiz?
Seçim olsa AK Parti'ye oy vereceğim.
AK Parti, tamam. Pazar günü bir seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Bu pazar günü bir seçim olsa inanın buradan sürgün yiyen Cem Uzan gelseydi ben ona verirdim. Diğer türlü...
O yok ama.
Şu an mı? Şu an ben... Şu an hepsi çok kötü. Küfür etmek istemiyorum kameraların karşısında.
Tamam,
Az önce bir arkadaş geldi dedi ki HDP, bu arkadaşlar teröristler. Bunlar teröristler.
HDP'ler terörist mi?
HDP'lilerin hepsi terörist. Bir. AK Partililerde...
Efendim ona siz mi karar vereceksiniz? Mahkemeler öyle bir şey demiyor.
Mahkemeler öyle bir şey demiyor. Fakat dağlar... Tamam ben sana bildiğim bilgiyi aktarayım abim benim. Büyüğümsün. Belgeler bunu gösteriyor. Demirtaş dediğimiz adamın abisi dağda 8 sene boyunca PKK'lık yaptı. Bu dağda gerillalık değildir. Gerilli bak.
Efendim, herkes kendi suçundan sorumlu. AK Parti elçi yaptığı kişinin kadar darbeciydi. Yani herkes kendinden sorumlu. Siz kardeşinin suçundan sorumlu değilsiniz. Kardeşin bir suç işlerse siz mi sorumlu olacaksınız? Kardeşin teröriste gitsin cezasını çeksin.
Teröristse gitsin cezasını çeksin değil. Benim eğer ki canıma dokunursa ben onun canına dokunurum.
Eyvallah.
Bu bir. İkincisi.
Kanun, devlet var, dokunsun, bir şey demiyorum.
Kanun, devlet yok. Para var, para. Bak ben seni burada öldüreyim. 3 milyon para indireyim. Beni çıkartıyorlar cezaevinden.
Ben öldürürüm abi, niye öldüresin?
Tecavüz bak bir dakika ya, bir tane adam birine tecavüz ediyor. Babası zengin diye. Bir sene yatırıyorlar. Bir sene sonra akli denge raporunu veriyor Amatem'den ya da işte çok özür dilerim Erenköy'den. Sonra bunu çıkartıyor. Bu memlekette aynı Ukrayna gibi rüşvet dönüyor. Toleranslar dönüyor. 2 tane diplomam var. Hiçbir yerde işe girmem.
Oy kime efendim?
Zaten.
Oy söyleyecek misin?
Oyu mu?
Evet.
Allah hepsinin belasını versin.
Tamam. İyi misiniz?
Allah'a şükür.
Bu pazar günü bir seçim olsa oyu kime vereceğiz?
Ben Tayyip'e varım abi.
AK Parti'ye. Maltepe'de mi oturuyorsunuz?
Maltepe'de oturuyorum.
Neden AK Parti efendim?
He?
Ne için?
60 senedir buradayım abi.
Yok, ne için veriyorsun? Hizmetleri için mi, sevdiğin için mi?
Ya babacığım önceden nemiz vardı ya.
Cumhuriyetimiz vardı, fabrikalarımız vardı, yollar, her şeyimiz vardı. Neyimiz yoktu? Mustafa Kemal Atatürk savaş meydanında 45 tane fabrika kurmuş. Ne eksikti?
Allah Allah. Fabrika o mu sattı fabrikaları?
Ya ben diyorum ki hatta sen bir şey yok dedim, ben de vardı diyorum.
Bir tane helikopterimiz var mı? Sana soruyorum ben bir tane.
Tabii.
Nerede vardı ya?
Biz atlarla mı gidiyorduk? Helikopterimiz yok muydu? Eşref Bitlis neden öldü?
Tamam baba bırak şimdi.
Sen böyle Türkiye'yi mağaraya götürdün ya.
Babacığım ben düşmanım olsa anıma silah dayasa hakkını yersem adiyim.
Tamam diyorsun ki helikopter yok muydu Erdoğan'dan önce?
Yoktu tabii. Şimdi bak her şeyimiz var ya.
Tamam amca.
Hiç kimseye.
Neden efendim?
Neden?
Vermeseniz, ben vermesem neyle yönetileceğiz?
Yok, doğru söylüyorsun, haklısın ama biraz da bizimle ilgilensinler. Bak benim ev sahibim beni dışarı atmış. Ben bir haftadır sahilde yatıyorum.
Ama şimdi konumuz o değil. Konumuz oy vermeyeceğim.
Veririm.
Kim? Anket çünkü işe yarasın.
Meral Akşener.
Tamam, İYİ Parti.
Hiç kimseye vermeyi düşünmüyorum abi.
Neden bu yaşta umutsuzluk? Ne olur? Nasıl yönetileceğiz?
Çünkü hiçbirisinin yönetebileceğine inanmıyorum abi.
Nasıl bir parti olsa oy verirsin?
Sadece kendi menfaatleri için bu yönetime elveriş gösterenler değil de.
Yoruldun galiba, dinleniyorsunuz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Evet, teşekkür ederim.
Bu hafta sonu sandığın başına gitsek oyumuzu kime vereceğiz?
Oyumuz
seçim, evet.
AK Parti Bey.
Pardon amca, AK Parti'ye. Neden AK Parti efendim?
AK Parti.
Birazcık çekilme şansınız var mı? Kamera önündeyse kusura bakmayın.
Seviyoruz AK Parti.
Sevdiğiniz. Maltepe'de mi oturuyorsunuz efendim?
Evet.
Peki sizden önce birisi dedi ki her şey pahalı. AK Parti eski AK Parti artık yönetemiyor dedi.
Nasıl?
Ne dersiniz?
Nasıl?
Her şey pahalı. Mazot 27 lira olmuş dedi. Marketler pahalı. Tavuk 70 lira olmuş dedi. AK Parti artık yönetemiyor dedi.
Yok onlar boş, kim yönet, başka kim yönetecek?
Bilmiyorum öyle.
Yok ya, boş ver sen
AK Parti'ye devam.
Sağ ol, iyidir Allah aşkına.
Bu pazar seçim olsa abi kime oy vereceğiz? Gene seçim.
Ne bileyim abi, neye vereceksin ki?
Kararsız mı?
Kararsız tabii. Ne?
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz?
Ya bırak Allah aşkına ya, bırak. Dediğimi yazmazsın abi. Şerefsizlik. Başka bunu yayınlayabiliyor musun? Şerefsiz diyebiliyor musun herkese? Bitti.
Yayınlarız efendim.
Hepsi içinde abi. Hepsi.
Hiçbirine.
Hepsine kızgın mısınız?
Hepsine.
Nasıl yönetileceğiz? Siz vermeseniz ben vermesem ne olacak? Demokrasinin olduğu bir yer.
Su bulanmasa durulmaz. Bırak bulansın da durulsun.
Tamam. Biz kesmiyoruz.
Vallahi kesmiyorum. Ben kesmiyorum.
Ya biz YouTube kanalıyız. Biz televizyonlar kesiyor. Biz kesmiyoruz. Ama yüzünü döndürmen lazım.
Ha, tamam çok söyleyeyim tamam.
Bu pazar günü seçim olsa kime oy vereceksin?
Mansur Yavaş.
CHP yani.
Şabya.
CHP'ye. Cumhurbaşkanı iyi misiniz efendim?
İyi, iyi.
Bu pazar günü sandığa gitsek oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
İmamoğlu'na.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Seçim olsa oyunuzu kime vereceksiniz?
Aynı başkana.
Aynı AK Parti.
Evet.
Tamam.
Çünkü aydınlık yok.
Efendim seçim olsa kime oy vereceğiz bu pazar?
Tabii ki CHP.
CHP. Efendim Cumhuriyet o tesbih.
Evet, tesbih.
Çok güzel. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bu hafta seçim olsa kime oy vereceğiz?
Seçim olsa kime oy vereceğim?
Evet, pazar günü.
AKP olmadığı hariç.
Tamam.
Yani. Hangisine yazarım? Ha, İYİ Parti diye düşünüyorum.
İYİ Parti. Efendim seçim.
Genel seçimimiz CHP.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden CHP efendim?
Çünkü geleceğin partisi.
Maltepe'de mi oturuyorsun?
Maltepe'de oturuyorum.
Bu pazar seçim olsa oyumuz kime olur abi?
HDP olur.
HDP. Olsa kime oy vereceğiz ablacığım?
Ben mi?
Evet.
Hiç kimse.
O yok.
Yok.
AKP.
AK Parti. Neden efendim?
Ya, düzen o sağlar. Diğerleri belli değil ne oluyor.
Her şey fırlamış, fiyatlar, kiralar.
Olsun, onlar gelip geçici ya.
Düzenlere.
Ha.
Partim var ortada.
Vallahi 200 tane parti var, 25 tane seçime giriyor. Kanuna göre var.
Yine yetmiyor.
Yetmiyor. Ne? Yani sonuç. Mevcut malımız bu. Mal ortada.
Eldeki malzemeye göre bakarsan herkesin aklı çelişkide.
Sizin?
Ben de çelişkideyim.
Yani kullanmayacak mısınız? Ne diyelim?
Şu an şöyle söyleyeyim. 84 milyon nüfusta yaklaşık 10 milyona yakın kullanmama taraftarı gibi düşüncesi var.
Siz de 10 milyon içinde misiniz?
Olabilir.
Sandığın başına gitsek oyumuzu hangi partiye vereceğiz efendim?
CHP vereceğiz.
Günü bir seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz efendim?
HDP'ye.
HDP tamam da var. Bu pazar günü seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
HDP'ye.
Halkların Demokratik Partisi. Aynen. Neden HDP?
Çünkü ülkenin durumu belli.
Oyum gizli, söylemem.
Tamam. Bu pazar günü seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Genel seçim. Biraz bekleyin. Cevap da verin.
Tabii ki CHP.
Cumhuriyet Halk Partisi tamam. Oyunuzu kime verirsiniz?
CHP.
CHP. Peki Cumhur...
Aynı seçim abi. Başka bir yere veremeyiz. PKK'ya mı vereceğiz abi?
Yok, AK Parti'ye.
AK Parti'ye vereceğiz. PKK.
Cumhurbaşkanı.
Siz nasılsınız?
Sağ olun. Efendim bu hafta sonu sandığın başına gidecek olsak oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
İYİ Parti'ye.
İYİ Parti.
Akşener olur.
İYİ Parti'ye bir oy yazdık. Nasılsın?
Eyvallah, sağ ol.
İşler var mı yok mu?
İşler kesat.
Kesat. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz?
Vallahi kime oy vereceğimizi de şaşırdık.
Kararsız mı?
Kararsızım ben şimdi.
Tamam. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sağ olun. Nasılsınız?
Sağ olun. Efendim bu hafta sonu sandığın başına gitsek oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Gene seçim.
Vallahi o benim içimde kalsın.
O da cevap.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.